Evet, burası Kırşehir Kaman'a ait Savcılı Plajı. İç Anadolu'da Kırşehir'de böyle bir yer olduğunu ilk defa öğrendim. Hemen gezmeye geldim. Suyu, plajı, plajlarında şezlong yok. Sadece kum var.
Demek bu hafta sonu yayınlayacağım. Bakayım ben T G R T Haber'i
Buraları kamp yapılabilecek alanlar ama çadır kurmak şu anda yasak.
T G R T özellikle açıyorum aynı, açıyorum aynı.
Ama mükemmel çardakları var. Çok sayıda yüzlerce çardak var. Piknik alanları mükemmel. Alkol içmek yasak. Parkın kendi güvenliği var. Güvenlik zaten bunlara müsaade etmiyor. Piknik alanları, çeşmesi, taş döşeli yolları, düğünler için bile çok güzel fotoğraf alanları olmuş. Evet, şurada gelin ve damadın fotoğraf çekindiğini görüyoruz. Piknik alanları. Suyuna girdim. Suyu nasılmış diye girdim. Gerçekten suyu e, soğuk değil ama tabii bir deniz tadında da değil. Serinlemek için mükemmel bir yer ama piknik yapmak için mükemmel bir yer. Sadece buraya şezlong konulacak ve şuraya kamp alanları, çadırlı kamp alanları oluşturulacak. O zaman gerçekten e, buranın ilgisi daha da artar. İnsanlar burayı tanımadığını düşünüyorum ben. Hiç tanımadıklarını düşünüyorum insanların buraları. Ama bu sayede de tanırlar. Şöyle görelim tekrar piknik alanlarını. Her şeyden önemlisi temiz ve e, yani böyle hır çıkacak, gür çıkacak, kavga çıkacak yerler değil. Alkol içilen bir yer değil. Kırşehir'e altmış kilometre, Yozgat merkeze yüz altmış kilometre uzaklıkta Kırşehir Kaman Savcılı Plajı burası. Reklamı iyi yapılmamış ama gerçekten e, İç Anadolu insanının burayı deniz niyetine kullanabileceği bir yer diyebilirim.